Yılın müzik sanatçısı Şevval Koç. Söyleşinin bulunduğu krem fonlu sayfanın sol alt köşesinde mavi zemin üzerinde gelişigüzel resmedilmiş nota figürleri, sağ alt köşede ise üzerinde siyah ışıltılı bir bluz giymiş, açık kumral saçları omuzlarına doğru dökülen beyaz tenli Şevval Koç gülümsüyor. Sayfanın üst kısmında ise söyleşi metni yer alıyor. Sayfanın üçte ikilik kısmını kaplayan üst kısımda söyleşinin devamı bulunuyor. Sayfanın üçte birlik alt kısmında ise ikisi üstte, ikisi altta olmak üzere yılın müzik sanatçısı Şevval Koç'un imza attığı başarı anlarının yer aldığı dört fotoğraf bulunuyor.
Yılın müzik sanatçısı Şevval Koç. Merhaba, ben Şevval Koç. Eylül iki bin beşte Afyonkarahisar'da doğmuşum. Doğumumdan hemen sonra da yoğun bakım ünitesinde küveze alınmışım. dokuz saat boyunca kaldığım küvezde kasılmalarım devam ettiği için epilepsi ilacı vermiş doktorlar. Annem bir şeylerin ters gittiğini anlamış, gözlerim sürekli hızlı hızlı hareket ediyor ve içe ve dışa kayıyormuş. kırk günlük olduğumda doktorlar beni tekrar muayene etmişler. Görme sinirlerimin gelişmediğini ancak ışık algımın var olduğunu anlamışlar. Ne yazık ki dünyayı çok az görebilecekmişim ve rahatsızlığımın tedavisi yokmuş. Ailem var olan ışık algımı geliştirmek için hemen eğitimlere başlamış. Bana ışıklı oyuncaklar almışlar. Uzun yıllar birlikte karanlıkta el feneri ile ışık takibi yapmışız. Epilepsi rahatsızlığım nedeniyle ayda bir nöbet geçiriyormuşum. Bu nöbetlerim dokuz yıl kadar sürdü. dokuz yaşımdan sonra nöbetlerim sona erdi ama hastalığı tam olarak yenemediğim için on iki yaşıma kadar ilaç kullanmaya devam ettim. Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz derler ya, ben de gayret ettim ve en sonunda bu hastalığı yendim. Eğitim, öğretim yolculuğuma ise iki bin dokuz yılında yarım dönem devam ettiğim Ankara Mithat Enç Görme Engelliler Okulu'nun ana sınıfında başladım. Daha sonra öğretmenlerimin yönlendirmeleriyle on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu'nun ana sınıfına geçiş yaptım. İlkokula başlama yaşım geldiğinde Hacı Mustafa Tarman İlkokulu'na kayıt yaptırdık. Hani derler ya, hayatta en büyük şans küçükken iyi bir öğretmene rastlamaktır diye. İşte benim de en büyük şansım Fatma Kaya öğretmenin öğrencisi olmaktı diyebilirim.
Öğretmenim sağ olsun bana görme sorunumu hiçbir zaman hissettirmedi. Diğer öğrencilerinden ayırmadı beni. Hepimize eşit davrandı. Benim için özel kalın çizgili defterler hazırladı. Böylece daha kolay yazdım ve yazdıklarımı okudum. Evet, diğer çocuklardan biraz daha büyük yazıyordum ve yavaş okuyordum. Ama bu bile benim için çok büyük bir başarıydı. Öğrenme yolculuğum daha sonra Yeni Mahalle Atatürk Ortaokulu'nda devam etti. Bu okulda da Türkçe öğretmenim Melek Kocakurt en büyük destekçimdi diyebilirim. Kendisine ne kadar teşekkür etsem azdır. Küçük yaşlardan beri müziğe olan ilgim altıncı sınıfa geldiğimde adeta bir tutkuya dönüşmüştü. İlk enstrümanım olan gitar ile müzik yolculuğuma gerçek anlamda bu yaşlarda başladım. Güzel Sanatlar Lisesi sınavlarına hazırlanırken tutkum büyük bir aşka dönüştü. İşte o zaman gelecekte ne yapmak istediğime karar verdim. İyi bir müzik öğretmeni olup çocuklara müziğin güzelliklerini göstermek istiyordum. iki bin on dokuz yılında Ankara Güzel Sanatlar Lisesi tarafından gerçekleştirilen yetenek sınavına girdim ama başarılı olamadım. Ancak pes etmedim. Sınavlara hazırlanmaya devam ettim ve açılan ek sınavda müzik bölümü öğrencisi olmaya hak kazandım. Güzel Sanatlar Lisesi'nde piyano ve kanun çalmayı öğrendim. Kanun, çalınması en zor müzik aletlerinden biridir ve ben bunu az görmeme rağmen başardım. onuncu sınıfta bağlama eğitimine de başladım. Sosyal ve sportif alanlarda da kendimi geliştirmeye devam ediyordum. iki bin on sekiz yılında Metin Özülkü'nün sunduğu T R T Engelsiz Sahne programında yayın konuğu Feridun Düzağaç ile aynı sahnede gitarım ile canlı performans sergiledim. Böylece ilk canlı yayın deneyimini yaşamış oldum. iki bin on dokuz yılında Ankara'da gerçekleşen Görme Engelliler Atletizm İl Şampiyonası'nda yüz metrede birinci, iki yüz metrede ikinci, Samsun'da gerçekleştirilen Türkiye Görme Engelliler Atletizm Şampiyonası'nda T on iki kategorisinde yüz ve iki yüz metrede üçüncü oldum. iki bin yirmi yılında Engelsiz Sanat Birliği tarafından altıncısı düzenlenen Engelsiz Sanat Ödülleri töreninde üstün gayret ve çabalarımdan dolayı yılın müzik sanatçısı ödülüne layık görüldüm. Aynı zamanda törende gösterilmesi için Nevşehir'in güzide mekanlarında kanunum ile Cemal'ım türküsü çalarak ilk klip çekimi deneyimimi yaşadım. Bu benim müziğe daha çok bağlanmamı sağladı. iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı başında Gaziantep'te düzenlenen Türkiye Görme Engelliler Atletizm Şampiyonası'nda T on iki kategorisinde cirit atma ve dört yüz metrede birinci olarak iki altın madalya kazandım.
Bunların yanı sıra pek çok seminere, çalıştaya ve programa konuşmacı olarak katıldım. Hayat mücadelemde elimden sımsıkı tutan, her zaman yanımda bulunan aileme ve yoluma ışık tutan öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şu yaşımda neyi öğrendim? Ben hayata gülünce hayat da bana gülüyor. Lütfen mucizelere inanın ve kendinize şans verin. Eksikliklerinize değil, yeteneklerinize odaklanın. Sevgiyle kalın. Yılın müzik sanatçısı Şevval Koç.